Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ve bugün arkadaşlar ee, Sandy ile oynayacağım. Şunu söyleyeceğim. Ben kendimi videoda sandım. Ee, gittim nasıl desem size. Her şeyi yaptım ya. Gittim karakterlerle birer el oynadım. Gittim buradaki on sekiz tane sandığı, on sekiz tane şeyi böyle teker teker gittim. Sandy çıktı falan. Ama maalesef video kaydını başlattım halde durmuş. Şanssızlık diz boyu bana giriyor hep bunun sonu. Neyse, videonun başlığı Sandy çıkardım olacak artık. Çünkü Sandy'yi çıkardım videoda, ben o başlığı koyacağım. Kimse kusura kalmasın. Clickbait demeyin arkadaşlar. Cidden Sandy çıkardım bu arada yani. Daha yeni bu karakter. Hemen de clickbait derseniz arkadaşlar beni kırarsınız. Ondan dolayı özür dilerim şimdiden başlık için. Ama öyle koyacağım çünkü çıkardım, cidden çıkardım. Çok mutluyum. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir like atın be abi. Bir like atın. Bak en son bunu video kaydırmışlar. Bir like atın be arkadaşlar. Fazla bir şey istemiyoruz. Bir like istiyoruz be. Abone olun diyoruz. yüzde on sekiz arkadaşlar abone olmayan kullanıcılar gözüküyor. Böyle mantık olabilir mi ya? yüzde on sekiz abone olan kullanıcılar, çok pardon. Neyse, ben bunu fazla uzatmayı sevmiyorum. İnsanların canını bozuyor, sinirini bozuyor sonra bu. Sonra bize batlıyorlar ya. Salak mısınız ya? Bak senin var ya. Senin için geçtim, içinden geçtim senin. Nereye gideceğim? Nereye kaçıyorum? Ben niye bunun içinden çıktım ki? Emine. Bir şey diyeceğim. Hayatımda yaptığım en büyük hatayı yapmış olabilirim. İçinden çıkmazsan ölmezdim ben. Niye çıktıysam? Konuşurken gitti işte arkadaşlar ya. Bir moralimi düzeltmek için bir like at. <laughs> Tam bir primci YouTuber. Neyse, şaka maka bir yana cidden üzüldüm ya. Güzel Sandy çıkarmışız. Efsane çıkarmış. Leon bekliyorduk da Sandy çıktı. <laughs> Neyse neyse bunu bulamayanlar da var. Laf etmeyelim. Öldü ki, öldü ki. Bak bak nasıl vuruyor. Bak bak bak. Pezevenke bak. Hadi bakayım. Babanın da böyle kucağına düşersin şerefsiz. Oyun bitti lan. Adam onu attı ultiyi, oyun bitti lan. Sen de seni fazla kastırmak da istemiyorum. <laughs> Tam bir şeyim ya. Babanın kucağına düş lan şerefsiz. Selamun aleyküm. Melodi nerede? Arkadaşlar ya kusura kalmayın. Aynen çok iyiydi. Bir şey diyeceğim. Benim görev görev yok mu? Şöyle koydum mu? Jesse falan var. Jesse'nin. Bunları ben video dışı halledeyim. Video içi bununla, bununla oynayayım biraz. Aa. Neyse, Nina'yı alacaktım. Yanlış. Neyse, Nina. Bir dahaki Nina'yı alalım. Bu arada karakterleri de görün. Çünkü çıkardık da boşuna çıkarmadık yani. Neyse, böyle konuşmayalım. Geçen video için teşekkür ederim. Ortamı gör. Allah kahretsin kardeşim, ne yapıyorsunuz ya? Öldüm ki.
iki bin sekiz yüz vuruyorum zaten. Öldüm de yani. Deno ölmesin de. Sonuncu olmuyor. Olursak sıkıntı olmaz. Olmayalım yine. Geçen video için çok teşekkür ederim. Yine demek istiyorum. Ortalama görüntülenmesi yüksek bir seviyedeydi. Ondan dolayı hepinize çok çok ama çok teşekkür ederim. İzlenmesi düşük olabilir veya like düşük olabilir. Umurumda değil. Ben niye böyle video analisti gibi başladı, ba, ba, başından beri konuşuyorum. Hiçbir fikrim yok. Gel. Sen gel buraya. Kasırga bunlara zarar veriyor muydu? Öldün ki. Öldün öldün. Çık. Yok, zarar vermiyor. İyi, ama öldü. Ben görünmez oldum burada. Öldü ama. yedi level olduk. Adam benden daha önce kazanmaya başladı. Ben adamı öldüm. Bu arada bir şey diyeyim mi? Easy. Sadece izleyin, bu adamlar ölecek. Ne yapıyorsun kardeşim? Turan taktiği mi yapmaya çalışıyor? Anlamadım ki. Beni almaya çalışıyor şu an. As. Adam, adamlar ölmedi de mallımı öldü. Kapat kameraları. <laughs> Nedir Nina, Nita'yı alacağım. Nita ne ya? Nani nani. Konuşamadım. Bu karakteri deneyelim. Bak yer kalmadı diyor. Bak bu telefonun bu özelliğini hiç sevmiyorum. Bak video kaydetmiyor ama videoyu kaydetmiş gibi yer. Ama ne ki ya. Neyse arkadaşlar, şanssızlık diyelim. O zaman fazla atmayak videoyu, on dakika falan tamamlam. <laughs> Tam bir şerefsizim. Neyse. Aman Allah Allah. bin dokuz yüz vurduk da ölmedi puştu. Oğlum ben bunu nasıl vuracağım? Bu nani kullanmak çok zor arkadaşlar. Nani çıkarttım diyorum, o abi şey dedi bir hesabı takas edek falan dedi de şakasına dedi. Bak bak bak, bana saldıracaklar bak. Bak bak o sen hiç gelmesen, gelmesen, gelme, gelme, gelme ananı. Adam on level olmuş zaten. Biz üçüncü olmuşuz. Kullanamadım yine bu karakter. Bu karakter kullanılmıyor arkadaşlar. Ben çok sevmiyorum ama. Neyse bunu kullanmayacağım. Bunu kullandık. Kullanmadığımız karakter. Bu Bibi.
Bibi, Bibi benim en sevdiğim karakter abi. Yani sevdiğim karakter. Ha, sopası biraz ağır. Zor kaldırıyor ama en sevdiğim karakterlerden. Video kayıt anını biter ciddi söyleyeceğim sana. Bak saat bir yediye dört geçiyor. Gece gece video çekiyorum zaten. Sürütme, sürütme. Sen de olsan abi. Bak buradan başlıyorum vurmaya. Adam bak ne oluyor, Rıza Baba, Rıza Baba bir şeyler oluyor. Bu karakter çıksaydı bir de var ya. Bu karakter bana çıkacaktı. Oğlum adam nasıl vuruyor ananı? Kaç ya kaç, vuramadım. Bir dakika bir şey diyeyim mi? Ben bu karakterlerle sağlam oynarım. Bak şimdi izleyin. Bak bak izle. Git lan buradan. Uzaklaşın lan buradan. <laughs> Bak kapısının önüne gönderdim lan. Bu alan dışına itebilirim bu arada bunu. Ceno ne yaptın? Gidin lan buradan. Gidin lan. Kendi kapımda oyna. Karakter hızlı bir de bence. Gel gel. Kardeşim topu topu dışarıda oynayacağını anan sana söylemedi mi? Böyle, böyle oynuyoruz biz böyle. Ee, enayi olan kardeşim bu ne, nasıl, ne, ne yaptım ben? Ee, ne yaptım ya? Bekle şimdi bir dakika. Bir dakika, üç takım var. Şu rastgele şunu sallasam şöyle. Rastgele sallamıyorum diyeceğim de sekiz. Aa, on iki, on iki level. E ne oldu kardeşim, vuramıyorsunuz. Hayırdır? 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 Abi yakın mesafeye gitmem lazım da bir yakın mesafeci zaten. Diğeri de nişancı tek atıyorlar. Ama karakteri kullanamam. Sopası sağlam karakterin ama. Görev hiç şu an umurumda değil görev yapmak. Eğlencesine oynuyoruz. E, görev yaparsak ne ya? Açacağım ki şu an ödül olarak. Rozet gerek yok. Yarın şunu elliye kadar açsam diyorum. Neyse arkadaşlar videoyu bitireceğim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Yoksa video yine